Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars bir tane yol haritası paylaşmış ve bu yol haritasında gerçekten ilginç bir şey var ama bu sanırım çoğunuzun dikkatini çekmedi. Ve bugün bu ilginç şeyin ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Çünkü gerçekten ilginç ve Brawl Stars'ın geleceği hakkında bir tane videoydu bu zaten. Ve Brawl Stars'ın geleceğine gerçekten çok ilginç şeyler var. Ben bunların hepsini size göstereceğim. Yani bunları sadece paylaştılar ve gelecek hakkında pek bilgi vermediler. Sadece birkaç tane şey üstü kapalı olarak geleceğini söylediler. Ve bugün bu sırların hepsine bakacağız. Yani flash haber arkadaşlar. Bildiğiniz tane açıklamadı. Ben açıklıyorum abi. Dünkü videoya güzel bir like geldi izlenmesine göre. O yüzden bu videoda güzel bir like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Sen de mutlu olun. Ben zaten arkadaşlar bu videoya gelen ilk 2 saatteki bütün yorumlara kalp atacağım. İlk 2 saat abi. İlk 2 saatte gel bu videoyu yorum yap, böyle kalbini al git abi. Çoğunuzun gözünden kaçan şeyler var arkadaşlar. Oyuna eklenen şeyler de var hatta. Bu kostümler o videoda gösterilen kostümlerin çoğu oyuna eklendi. Fakat o videoda 2025 haritasını gösteriyordu bize. Yani Brawl Stars'ın geleceğini gösteriyordu. Ben bir tane video çekmiştim Brawl Stars'ın geleceği hakkında falan ama gerçekten de Brawl Stars'ın geleceğinin böyle olacağını tahmin etmiyordum. Çünkü çok ilginç bir şey fark ettim. Bunu arkadaşlar o videoyu direkt YouTube'dan da bulabilirsiniz. YouTube'dan bulmak çok zor geliyorsa o çok üşengeçsen gel buraya. Brawl Stars'ın 2025'teki görünümüne tıkla abi. Burada Frank'in fotoğrafı var. Kel abimizin fotoğrafı var. Buna tıkla, o videoyu bir kez daha gidelim. O videoda çok ilginç bir yer var arkadaşlar. Onu göstereceğim size şimdi. O video arkadaşlar Future of Brawl Stars 2025 2025 yazarak gidebilirsiniz. The Future of Brawl Stars. Tıklıyoruz abi. Bunu sessiz bir şekilde izleyeceğim. Çünkü zaten çok ilginç bir yere ben size burada göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada her şey normal değil mi? Burada ilerideki şeyleri gösteriyor bak bize. December'ı gösteriyor. Aralık ayını gösteriyor. Aralık ayının 2024'ünü. Star Park'a büyük bir yenilik geliyor. Yani bunları ben size gösterdim zaten. Star Park yeniliğinden sonra ise Şubat ayına geçiyor. E-sporu falan gösteriyor. Bundan sonra ise asıl ilginç olan şey burada başlıyor ve ben bunun ne olduğunu tabii ki Reddit'ten de çözdüm. Ama yani buradan da kendi başıma çözmüş gibi söyleyeceğim yani. Bak buradan ileri git abi. Buradan da hangi ay, nerede o, nerede o? Şurada bak. April 2025. Çok havalı bir işbirliği. Gerçekten de çok havalı bir işbirliği. Kimsenin beklemediği bir işbirliği var oyunda. Buraya dikkatli bakın. Çok havalı bir işbirliği. Tahmin edebilir misiniz? Tahmin ediyorum. Bunun yanında oyuna inşallah küçük değişiklikler gelecek diyor. Küçük geliştirmeler gelecek diyor. Ama birazcık daha izlerseniz arkadaşlar burada bunun hakkında herhangi bir bilgi vermemiş bize. Ama bunu İngilizce altyazı yaparsanız, Türkçe altyazıyı tam çevirmemişler çünkü. İngilizce altyazı yaparsanız ileride çok güzel bir şey daha diyor. A really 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 cool collab. Ne olduğunu tahmin edebilir misin diyor. Fakat herhangi bir bilgi vermiyor arkadaşlar. Yani yaklaşık böyle herhangi bir bilgimiz yok. Fakat şimdi Nisan ayının 2025'inde ne gelebileceğini tahmin edebiliriz biliyor musunuz? Aslında çok basit bir şey gelecek. Yani çoğunuzun aklına gelemeyecek bir şey gelecek. Brawl Stars'ın gerçekten geleceğini değiştiren bir şey gelecek. Bunun için hemen Google'a girmemiz gerekiyor. Hemen Google'a açıp geliyorum. Movies coming out in 2025 April yazacaksınız arkadaşlar. Nisan ayında gelecek bütün filmleri buradan göreceksiniz. Movies coming out 2025'e gelecek filmler yazarak da bunu bulabilirsiniz Türkçe arkadaşlar. Aa bak gelecek bütün filmleri gösteriyor burada. Burada Nisan ayında gelebilecek bütün filmler var. Brawl Stars'ın 2025'teki işbirliğinde Nisan ayında olacağını söylemişti. Çok havalı bir işbirliği olacağını söylemişti. Ve kimsenin bunu tahmin edemeyeceğini söylemişti değil mi Brawl Stars? Daha doğrusu tahmin edebileceğini söylemişti. Aslında tahmin etmesi çok kolay. Çünkü burada filmlere bakıyorsun. Brawl Stars'ın en çok bağlantısı olan şey ne olabilir? Bir tane Marvel filmimiz var. Onun yanında Minecraft var. Marvel filmi olabilir mi? Olabilir. Ama süper kahraman modası geçti. Süper kahramanı ilk kere getirdiler. Yani Marvel filmi artık olacağını ben zannetmiyorum. Ama burada tam üstünde 2025 işbirliği, Nisan ayı işbirliğinde Minecraft'ın filmi çıkıyor. 2025 Nisan ayında Minecraft'ın filmi bildiğiniz oyun ekleniyor.
Minecraft filmi diye bir şey var arkadaşlar. Minecraft oynayanlar yani herkes oynuyordur oğlum. Bu kanalın çoğu zaten Minecraft oynamıştır yani duymuştur oyunu en azından. Duymayan varsa yani gitsin mağarasından çıksın yani Minecraft arkadaşlar. Duymayan yoktur. Oyuna 2025 Nisan ayında Minecraft işbirliği gelebilir. Gelme ihtimali çok yüksek ama ben geleceğini zaten gerçekten bayağı bir yüksek olarak düşünüyorum. Sünger Bob etkinliği gelmeden önce ben şöyle bir tane video çekmiştim. Hemen ona da gidelim. Abi aşağı doğru inin, benim kanala girin, aşağı doğru inin. 3 ay önce oyunda neler oluyor konsept karakter diye bakın. Şurada bir tane salak saçma Lord Enzel fotoğrafı var. Oyunda neler oluyor konsept karakter diye bir şey göreceksiniz. Orada Sünger Bob gelmeden biz onu bir ay önce ya da 2 ay önce göstermeyecek zaten detay videosunda. Sünger Bob referansları falan vardı. Bundan sonra yani neler gelebileceğini artık harbiden de sağlam bir şeyim oluştuğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz Star Park'ın geleceğini de söyledim, geldi. Sünger Bob'un geleceğini söyledik, o da geldi. Şu anda Minecraft'ın geleceğini söylüyorum oyuna. 2025 Nisan ayında oyuna Minecraft etkinliği gelecek. Bildiğiniz oyuna Minecraft geliyor abi. Minecraft Brawl Stars işbirliği. Peki bu işbirliği neye benzeyecek? Şimdi Minecraft'tan Brawl Stars'ın referanslarına bakmamız gerekiyor. Gerçekten oyunda büyük referanslar var ama bunların çoğu tabii ki çoğu konsept. Fakat gerçek olan referanslarımız da var. Şimdi abi buna ne kadar yani mantıklı dersiniz bilmiyorum ama hani mantıklı şeylerimiz de var. Buradan hızlı bir şekilde savaşlar kısmına girelim. Savaşlardan herhangi bir savaşçıyı seçip size bir şey göstereceğim. Yani buradan Spike seçelim. Bu arada Minecraft işbirliği büyük ihtimalle Spike'le ilgili olacak diye tahmin ediyorum. Eğitim alanına gidiyoruz. Eğitim alanında bu oyunun Minecraft'a benzerliğini fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bakın duvarlar. O duvarlar kareden yapılıyor. Ve Minecraft'ta kareden yapılmış bu oyun. Bloklar var Minecraft'ta. Büyük ihtimalle 2025'te şu gördüğünüz duvarlar bildiğiniz Minecraft'taki çimen blokları olacak. Taş blokları olacak ki gerçekten aslında çok mantıklı Brawl Stars'la Minecraft'ın işbirliği. Ve gerçekten ilginç bir şey söyleyeceğim size. Minecraft Brawl Stars işbirliği gelirse aynı Sünger Bob çok saçmaydı, tamam mı? Sünger Bob geldiğine göre bile Minecraft gelebilir. Buradan Dostluk Savaşı'na girin abi. Dostluk Savaşı'nda da gene bir şey göstereceğim size. Buradan ilk önce açmanız gereken şey karanlık bir harita olacak arkadaşlar. En karanlık haritalardan bir tanesi. Kafatası derisine girdim abi. Kafatası derisinde iskeletleri zaten rahat rahat görebilirsiniz. Kafatası derisinde bir sürü iskelet var. Ve bu iskeletler Brawl Stars'ta iskelet temsil ediyor. Yani bildiğin iskelet yani bu çok mantıklı. Fakat Minecraft'ta iskeletler var biliyorsunuz. Brawl Stars'ta zombiler de geliyor biliyorsunuz. Zombi diye bir oyun modu geldi hatta. Şu an oyun moduna girebilirsiniz. İskeletler Minecraft kafasına dönüşecektir büyük ihtimalle. Minecraft iskelet kafasına dönüşecektir. Buradan çıkış yapalım. Size bir şey daha göstereceğim. Çok hızlı bir şey daha göstereceğim. Buradan çıkış yaptıktan sonra dükkanda biliyorsunuz yeni etkinlikler geldi arkadaşlar. Dükkanda burada zombi etkinliklerimiz var. Zombi baskını. Peki bu zombi neden Brawl Stars zombisi olmasın? Yani Minecraft zombisi olmasın? Brawl Stars'la bağlantılı olmasın diye düşüneceksiniz. Ki olacak, öyle olacak. Çünkü Minecraft ve Brawl Stars işbirliği bu şekilde gelecek arkadaşlar. Tam olarak bu şekilde. Bu bir flash haberdi. Şimdi ve bunun hakkında konsept fotoğraflarımız var. Bir sürü Minecraft and Brawl Stars collaboration yazacağız Google'a. 3 yıl önce paylaşılmış bir tane görselimiz var. Beynin geldiği görsel arkadaşlar. Bir arı, Brawl Stars'ta arılar var biliyorsunuz. Minecraft'ta da arılar var ve buradaki Minecraft arısı arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz beynin arısını Minecraft arısı olarak çizmişler. Ve burada Brawl Talk'un geleceği tarihi yazıyor. O zaman daha gelmiş. 3 sene önceki Brawl Talk'un geleceği tarih. Fakat altta MC ve BE yazıyor. Yani bu bildiğiniz aslında matematiksel bir işlem. Fakat yani Brawl Stars gibi bu oyunda neden matematiksel bir işlemi kullansınlar değil mi? Böyle aklınıza şeyler de gelebilir. Fakat buradaki MC arkadaşlar büyük ihtimalle Minecraft temsil ediyor. Çünkü aşağıda bildiğiniz Minecraft'ın arısı var. Ve bu Brawl Stars'ta. Hatta bu arının fotoğrafını Minecraft'ta nasıl gözüküyor onu da göstereceğim. Yani çok ilginç bilgiler var bu videoda. Bu da Minecraft'taki arı arkadaşlar. Minecraft B yazarak Minecraft'taki arıyı da görebilirsiniz. Bildiğiniz aynı arı. Peki bu arı nasıl gelecek abi? Yani şu arının aynısı. Şu arı yani bildiğiniz aynı arı olduğunu anlayabilirsiniz.
Aynı arı arkadaşlar. Antenlerin yerine kadar aynı. 3 yıl önceden Minecraft'la Brawl Stars büyük ihtimalle bir işbirliği yapmış. Nisan ayının 2025'inde Minecraft filminin çıkmasıyla beraber büyük ihtimalle Minecraft filminde Brawl Stars referansları da görebiliriz. Brawl Stars Minecraft filmine sponsor olmuş olabilir. Hatta büyük ihtimalle bunların bilgisi internette bile vardır yani. Genellikle böyle aralarındaki işbirliği filme yatırım yapan kuruluşları önceden gösteriyorlar. Fakat benim bunu göstermem yasak ve ama buna bakabilirim galiba, bilmiyorum. Ama onlara bakacağız arkadaşlar. Ve bu videoda arkadaşlar daha da ilginç bir şey göstermişler. Minecraft işbirliğinin dışında çok daha ilginç bir şey geliyor. Bildiğiniz şu fotoğrafı göstereceğim arkadaşlar size. April 2025, yani Nisan'ın 2025'i Minecraft filmi çıkıyor. Brawl Stars işbirliği geliyor. Büyük bir işbirliği geleceğinden bahsediyorlar ve burada karşınızda Spike'ı, Colt'u ve Shelly'yi görüyorsunuz ve bunlar Minecraft karakteri arkadaşlar. Ne kadar saçma değil mi? Aslında ama Sünger Bob geldiğine göre bu neden gelmesin? Çünkü saçma değil aslında. 3 sene önceden bize bunu hazırlamışlar. Oyuna arılar eklenmiş. Çok büyük referanslar var oyunda ve Brawl Stars'a arılar harbiden gelecek. Buradan aşağı doğru kaydırın, bir karakter abi. Çok basit bir karakter aslında. Yani o kadar basit düşünebileceğimiz şeyler varmış ki Brawl Stars'ta. Bunlar daha yeni aklımıza geliyor. Bee'nin arısı. Bee'nin kendi kostümünün arısı. Hatta bildiğiniz şu sarı arı. Normalde bu sarı arıyı böyle göstermeleri gerekirken gitmişler Minecraft arısı olarak göstermişler. Bu ne demektir ki oyunda Minecraft ve Brawl Stars işbirliği geliyor. Çünkü ne kadar gelmesin yani, ne kadar saçma değil mi? Aynı zamanda size daha da ilginç bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu ilginç şeyimiz ise bu. Burada Minecraft'tan Brawl Stars'ın aynı firmalarla yaptığı işbirlikleri var. Minecraft'ta süper kahramanlarla işbirliği yaptı. Brawl Stars'ta süper kahramanlarla işbirliği yaptı. Transformers onlar gitmişler Transformers seçmişler. Minecraft tabii farklı bir oyun seçmiş olabilir. Fakat oyuna Minecraft gelecek Nisan ayında. Çok saçma. Evet, ileride bu videoyu izlediğinizde bu videonun altına lütfen gelip yorum yapın. Lord Enzel bunu önceden demişti, yorum yapmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten gelme ihtimali çok yüksek. Bu arada like atmadıysanız like atabilirsiniz. Ve videonun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Bundan sonra ben de güncelleme haberleri paylaşıyorum abi. Bunu demiştim önceden galiba ama yani bundan sonra benim de eksiğim var abi. Ben de her dakika güncelleme haberi paylaşacağım. Madem insanlar bunları çok seviyor, gidip öyle harbiden de uğraşılmış 30 dakika 40 dakika kayıt alınmış videoları da çekeceğim. Güncelleme haberi de paylaşacağım. Bazı günler iki tane güncelleme haberi de paylaşacağım. Bazı günler iki tane shorts da paylaşacağım. Supercell partner olmak güncelleme haberlerini sunmak gerektiriyormuş. Ve artık güncelleme haberlerinin hepsini sunacağım. Minecraft işbirliği al abi karşında. Kendinize iyi bakın. Saçma saçma şeyler göstermede. Size bugün pasaport göstereceğim arkadaşlar ama yani tehlikeli bir şey olabilir. Umarım şöyle pasaport. <laughs> Saçma saçma. Hoşçakalın, bay bay.